Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yine sizlerle birlikteyiz. Bugün nasıl bir at alabileceğimizi göstereceğim.
Evet.
Evet, şimdi öncelikle buraya bir kanun yapıyoruz. Dur bakayım. Paramıza Ceylin 675. Wow. Pardon, bu değil. Tam 600. Evet, alıyorum. 25 lira kalacak. Alıyorum.
Al.
1, 2, 3 aldım. Vallahi da aldık. Bir de burada bizim iki tane şeyimiz var. Tamam. Siyah beyaz şu kuyruğu bak, beyaz kuyruğu siyah mı istiyorsun? Yoksa turuncu mu? Böyle mi istiyorsun yoksa turuncu beyaz karışık mı?
Evet, turuncu beyaz karışık şu ilerideki mi?
Turuncu beyaz karışık bende var.
Evet.
Hatta sana ben atlardan göstereyim. Pardon arkadaşlar, biraz ses geliyor. Olabilir. Horse. Horses. Tamam, şurada en küçükler. Bu. Bunlardan bir tanesi. Bunu istemiyorsun. Bu veya bu. Hangisi?
Bu.
Beyaz mı?
Ya sence hangisi daha güzel?
Beyaz mı bu mu?
Sen seç.
Ya bence bu daha güzel. Ama bu da çok güzel. Yani hiç bilmiyorum.
Evet, ikisini de alamıyoruz maalesef.
Hangisi?
Bu.
Hangisi gelirse onu alalım.
Evet, hangisi gelirse.
Ve çıkamıyorduk.
Evet.
Çünkü
Evet.
böyle çıktık. Zaten şimdi at geliyor. Umarım istedik. Aha bak, beyaz geldi şansıma. Biz de beyazı alıyoruz.
Evet.
Ama basamıyoruz. Hı. Arkadaşlar bakın, şurada iki tane mavi istiyor.
Mavi istiyor.
İki tane maviyi de atıyoruz. Daha sonrasında şuradaki şey, şu an basıyorum, siz de görüyorsunuz. Kırmızı gelene kadar basmaya çok yavaşça devam ediyorsunuz. Kırmızı geldi mi bırakıyoruz. Evet, aldık. Bakın. Aloof, Quirky, Spirit. Şimdi Sprite. Burada istersek bunlara atları salabiliyoruz. 225 TL'ye salabiliyoruz. Veya şuradaki çitlere koyabiliyoruz. Veya ahıra koyabiliyoruz. Ama burada gördüğünüz üzere Breed White Common, Rarity Common, yani bu evi diyelim. Akademisi alt gözüküyor. Bilgileri aşağıda. Yarış seviyesi falan. Yani biz stable yapıyoruz. Şimdi atımızı yolladık. Evet arkadaşlar, yaşasın, geldi atımız. Evet, atın adını ne koymak istersin? Ben Milk koymuştum.
Benimkini de Milk koy o zaman.
Evet, Milk koyalım.
Hemen milk. İlk harfini büyük yazıyoruz her zamanki gibi arkadaşlar. Şimdi onun alışması için bir tane elma veriyoruz. Yıkayalım. O yemeğini yesin, biz de onu yıkayalım. Evet, çok güzel. <laughs> Çok tatlısın sen. Tamam. Bir kere daha verelim elmamızı. Tamam, şimdi diğer atımızdan eğerimizi alalım. Bu arada bu Ceylin'in oyunu. Yani ikizimin. Evet. Gel bakalım. Hadi bakalım seni böyle başlayalım. Önce yürüyerek başlayalım. Bembeyazsın. Çok güzel. Ceylin çok şanslısın. Siz de duyun oyunun sesini. Wow, şuradaki birinin koşalım. Bakın bu at da böyle güzel koşuyor işte. Bakar mısınız atına? Daha sonrası bir at eğitme videosu çekeceğiz sizinle bu attan. Bakın. Buraya çıkalım mı? Yavaş yavaş. Daha sonrasında da videomuzu bitirelim. Bu arada ses geliyorsa yine çok özür dileriz. Çünkü çatı yapılıyor. Yani çatı değiştiriliyor üstü. Yenileniyor. Ne kadar yükseğe çıktık bakın. Şimdi gallop yapalım. Ve denizin üstüne düşelim. Çok güzeldi. Evet arkadaşlar, bizim de at alım şeklimiz bu şekildeydi. Videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Abone olmayı ve beğenmeyi, like tuşuna basmayı unutmayın. Görüşürüz. Kırmızı gözlü. Görüşürüz arkadaşlar. Yine beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Sizleri çok öpüyoruz.